Mira, salıncakta ne yiyorsun sen? Ne kızım o?
Ee, arabalı cips çikolatalı.
Çikolatalı cips mi? Hmm, çok güzele benziyor. Ba- Bakabilir miyim?
Hı hı.
Cheetos mu yiyorsun?
Cheetos.
Ye bakalım. Miri, sende yok mu oğlum? <gasps> Miri, çok fena bakıyorsun. Sana vermedim anne.
Evet.
Evet, çünkü çok abur cubur yemediğimiz için bir taneyi paylaşın istedim. Mira, kardeşine de verir misin?
Tamam vereceğim de.
Tadına mı bakmak istiyorsun?
Size bak istiyorum, bakamadım.
Ver bakayım. Aç elini, aç elini. Bunlar minik minik çünkü. Evet. Böyle döküyoruz elimize. Al bakayım. At ağzına.
Bana da.
Evet, bunu daha önce yememiştik. Şimdi yiyorlar. Sen de bak bakalım Mary.
Elinde ne vardı?
Elinde ne var oğlum?
Çikolatalı cips.
Çikolatalı cips mi var?
Hı hı.
Bakabilir miyim? Çok güzelmiş.
Bana şimdi böyle.
Ve ben senin eline boşaltayım. Bekle bakayım. Evet, Mira şimdi yiyor. Mira, sevdin mi?
Hı hı.
Güzel mi tadı?
Hı hı.
<laughs> Bayılmış gözüküyorsun.
Bayıldım. Ne?
Sen de bayıldın mı Mary?
Bayıldım ne?
Bakabilir miyim elindekileri? Aa, doldurmuş eline. Bakayım, ye bakayım. Çok mu güzel anneciğim?
Hı hı, çok güzel.
Bir tane daha, bir tane daha.
Nem.
Evet, bir tane daha istiyorsun. Tamam, vereceğim. Hepsini yiyemeyeceksiniz. Hadi bir bay bay yapalım mı?
Bir tane daha.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Videosu kapatmayı unutmayın. Bay bay.
Videosunu kapatmayı unutmayın.